6 Şubat 2023 tarihinde büyük felaket olarak kabul ettiğimiz depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Çok sayıda canımızı kaybettik, kabul ediyoruz. Ama bir an önce toparlanmamız ve hayata kaldığımız yerden devam etmemiz gerekiyor. Yeniden başlıyoruz. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır. Ateş Tarım olarak enkazda zarar gören vatandaşlarımıza ulaşmaya çalıştık ve hala da çalışıyoruz. Yaptıkları yardımlarla bizlerin yanında olan tüm hayırseverlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu anlamda bugüne kadar çiftçinin tercih ettiği markaları bu zor günümüzde yanımızda görmek istiyoruz. Her köye bir alet projesi başlatıyoruz. Projemiz kapsamında her köye ortak kullanım olarak aletini muhtarlıklara teslim ediyoruz. Tarım aletine ihtiyacı olan tüm köylülerimiz bu aletleri kullanabilir. Ayrıca firmalarla görüşmelerimiz devam etmekte olup enkazda zarar gören tarım aletini firma evinizin önünden alıp firmaya götürüp tamir edip tekrar evinize ücretsiz olarak getirmekte. Bunu başlangıç olarak Sissan Tarım Makineleri ile başladık. Diğer firmalarımıza da gerek ücretsiz tarım aleti vermek konusunda gerekse ücretsiz tamir bakım konusunda çağrı yapıyoruz ve yardımlarını bekliyoruz. Unutmayalım ki çiftçi olmazsa ekmek olmaz, ekmek olmazsa hayat olmaz. Dolayısıyla bu zor günümüzde yardıma en çok çiftçilerimizin ihtiyacı vardır. Tüm tarım aleti üreten firmaları bu kampanyamıza davet ediyoruz. Herkese teşekkür ederim.